Evet arkadaşlar, tekrar karşınızdayız. Gençler, bugünkü konumuz Türkiye tarihi. Gelin hep beraber Türkiye tarihini de aradan çıkaralım. Özellikle birinci dönem beylikleri bilmemiz gerekiyor. Bugünkü konumuzda birinci dönem beylikleri işleyeceğiz, ele alacağız. Gençler, birinci dönem beylikler. Şimdi şu şekilde bir bilgi vermek istiyorum ilk etapta. Türkiye tarihi hangi savaşla başlar? Türkiye tarihi gençlik hangi savaşla başlar? 1071 Malazgirt Savaşı'yla başlar. Peki hocam, Malazgirt Savaşı'ndan önce biz Anadolu'yu, yani Türkler olarak Anadolu'yu bilmiyor muyduk? Elbette ki biliyorduk gençler. Mesela Anadolu'ya akınlar düzenleyen Sabirler vardı, hatırlıyor musunuz? Anadolu'ya akınları düzenleyenler Sabirler vardı. Sonra Avrupa Hun Devleti döneminde Ulduz Anadolu'ya akınlar düzenlenmemiş miydi? Elbette ki düzenlemişti. Ama bu akınlar, unutmayın, tanıma amaçlıydı. Keşif akınlarıydı. Bunları asla unutmuyorsunuz. Yerleşme amaçları yoktu bunların. 1015-1071 yılları arasında aslında Anadolu'ya yapılan akınların tamamı tanıma amaçlıdır. Tuğrul Bey de yine aynı şekilde tanıma amaçlı, keşif amaçlı gelmişti. Gençler, şimdi biz Anadolu'ya, yani ilk olarak hatırlıyorsanız şunu demiştik. Pasinler Savaşı. Ama Pasinler Savaşı için bir şey söylemiştik. Anadolu'nun kilidiydi. Anadolu'nun kilidi. Bu savaş Selçuklular, yani Büyük Selçuklu ve Bizans arasında yapılan ilk savaştı. Unutmayın, ve Türk İslam tarihinde Bizans'ta yapılan ilk savaştı. Ve burada Büyük Selçuklu ordusu galip gelmişti. Anadolu'nun kilidi Türklere ne olmuştu? Açılmıştı. Pasinlerden sonra Malazgirt. Malazgirt için ne söylemiştik? Ne söylemiştik gençler? Anadolu'nun kapısı Türklere ne olmuştu? Açılmıştı. Ve Mirya Kefalon ile ne söyledik? Anadolu'nun, söyleyeceğiz daha doğrusu. Anadolu'nun tapusu. Anadolu'nun tapusu diyeceğiz. Balkanların da tapusu, onu da söyleyelim. İkinci Kosova Savaşı olacaktır. Yani o halde Türkiye tarihi hangi savaşla başlamıştır? 1071. Daha önce Sabirler ve Avrupa Hun Devleti'nde Ulduz döneminde Anadolu'ya akınlar yapılmış mıydı? Evet, yapılmıştı gençler. Gençler, birinci dönem beyliklerin genel özelliklerine gelin beraber bir göz atalım. Geneli Büyük Selçuklu komutanları tarafından kuruluyor. Nasıl oldu bu? Şöyle olmuştu hatırlıyorsanız. Tarih 1071 idi. Selçuklu komutanı Alparslan tüm komutanlarını topladı ve onlara şu konuşmayı yapmıştı. Demişti ki buyurun Anadolu, buyurun yurt.
Fethedilen yer fethedenin malıdır. Bu anlayışa ben ne diyorum? Kılıç hakkı. Kılıç hakkını unutmuyorsun gençler. Yani birinci dönem beyliklerin hepsi kılıç hakkıyla kurulmuştur. Anladınız mı? Malazgirt Savaşı başladığında Alparslan komutanlarına dedi ki buyurun Anadolu, buyurun yurt. Fethedilen yer fethedenin malıdır ve bu savaştan sonra birinci dönem Türk beylikleri ne olmuştu? Kurulmuştu. Birinci dönem beyliklerin özelliklerine bakmaya devam ediyoruz. Gençler, Malazgirt Savaşı'ndan sonra kuruldular, söyledik. Anadolu'nun Türkleşmesini sağlamışlar mıdır? Elbette sağlamışlardır. Anadolu'nun İslamlaşmasını sağlamışlar mıdır? Evet gençler, sağlamışlardır. Bunlar Anadolu'da gençler kimle savaşacak? Bizans'la, Gürcülerle ve Bizans'ın yardım istediği kimler? Haçlılarla ne yapacak gençler? Savaşacaklar bunlar. Tüm beyliklerin ortak özelliği olacak bunlar gençler. Devam ediyorum. Anadolu'yu bayındır imar hale getirdiler. Yani <clears throat> pardon, günümüzde Anadolu'da bir sürü eser var. Bunlar Osmanlı dönemi mi? Hayır gençler. Osmanlı eserlerini daha çok Balkanlarda yaptı. Anadolu'da olan eserlerin çoğu kime aittir? Birinci dönem Türk beylikleri, ikinci dönem ve Türkiye Selçuklu Devleti'ne ait eserlerdir. Unutmuyorsun. Sonra Anadolu'ya mimari eser bıraktılar. Bunu da unutmuyorsun. Bazen soru olarak sana gelir. Yukarıda numaralı verilen maddelerden hangileri birinci dönem beylikler için ortaktır veya ortak değildir şeklinde sorularla ne yapabilirsin? Karşılaşabilirsin. Mesela Pasinler için ne demiştik? Anadolu'nun kilidi demiştik. Malazgirt için ne demiştik gençler? Anadolu'nun kapısı demiştik. Miryakefalon için ne demiştik? Anadolu'nun tapusu diyeceğiz. Malazgirt aynı zamanda yurt açan olarak bilinir. Miryakefalon da yurt tutan savaşı olarak bilinir. Gençler şimdi kısacası şöyle bir şey yazmak istiyorum. Türk tarihi, yani Türkiye tarihi, yani Türkiye tarihi, Anadolu tarihi neyle başladı? Malazgirt Savaşı'yla. Malazgirt Savaşı'ndan sonra kaçıncı dönem beylikler kuruluyor? Birinci dönem beylikler, doğru mu? Birinci dönem beylikler. Birinci dönem beyliklerden sonra hangi devlet kurulacak gençler Anadolu'da? Anadolu Selçuklu Devleti kurulacak. Anadolu Selçuklu, diğer adı Türkiye. Selçuklu'da ne yapabilirim? Diyebilirim. Anadolu Selçuklu Devleti Köse Dağı Savaşı'yla ne olacak? Dağılma tehlikesi. Dağılacak, hatta yıkılacak. Moğol egemenliğine girecek gençler Anadolu. Ve bu sefer Anadolu'da ne kurulacak gençler? İkinci dönem Türk beylikleri kurulacak. İkinci dönem Türk beylikleri. Bunların içerisinde bir tane var ki aman Allah'ım, kimdi o? Osmanlı.
Osmanlı. Osmanlı'dan sonrası kim? Türkiye Cumhuriyeti kurulacak. Yani kısacası Türkiye tarihi burada yazdığım gibi olacak. Şimdiki konumuz bizim konumuz nedir gençler? Malazgirt Savaşı'nı işledik. Ne yapacağız? Birinci dönem Türk beyliklerine bakacağız değil mi arkadaşlar? Hadi gelin hep beraber şu birinci dönem Türk beyliklerini aradan çıkaralım ve bir daha da yanlış yapmayalım artık şu konuyu. Ne dersiniz? Elbette ki iyi olur dersiniz değil mi gençler? O zaman birinci dönem Türk beyliklerini hep beraber görelim. Gençler, saçdım. Bakın saçdım diye kodladık. Birinci dönem beyliklerini ne diye kodluyoruz? Saçdım. I harfi var mı? I harfi yok. Gençler, ilk beyliğimiz hangisi? Saltuklar. Bakın Saltuklarla ilgili karşıma gelebilecek soru tipi var mı? Elbette var gençler. Çıkma ihtimali var mı? Evet var. Ama nasıl gelir? Mesela sana der ki Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği hangisidir? Hangisidir gençler? Saltuklular. Ebu'l Kasım Saltuk tarafından kurulmuştur. Bunu zaten Ebu'l Kasım Saltuk tarafından kurulmuştur dese 3 yaşındaki çocuk bile doğru yapar bu soruyu. ÖSYM sana burayı sormaz. Der ki Erzurum civarında kurulmuştur. Anadolu'da kurulan ilk beyliktir. Üç Kumbetler, Mama Hatun Türbesi ve Tepsi Minare eserleri bunlara aittir. Bu beylik hangisidir? Gençler bu beylik işte hangisi? Saltuklar. Özellikle Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği ve Erzurum civarında, yani Erzurum, Kars, Artvin civarında kurulduğunu bilmem lazım. Geçiyorum. Bir diğer beyliğimiz A harfi, yani saçlımın A'sı. Artuklular arkadaşım. Bu daha kolay. Nasıl kolay hocam? Diyarbakır, Batman, Mardin, Hasankeyf. Bakın soru sana diyor ki şöyle gelir. Batman, Mardin, Hasankeyf civarında kuruldular. El Cezeri bu dönemin en önemli bilim insanıdır der. Sibernetiğin kurucusudur. Malabadi Köprüsü bunlara aittir. Hangisidir bu? Artuklardır. Unutma, Diyarbakır, Batman, Mardin, Hasankeyf 3 koldan yani 3'e ayrılmışlar. El Cezeri bu dönemde yaşamış. El Cezeri sibernetiğin kurucusu gençler. Aha da burayı unutmuyorsun. Çok önemli. Geçen gün bir tane sınavda çıkmıştı. Hangi sınavda? Hatırlamıyorum gençler. Malabadi Köprüsü ve Hatuniye Medresesi. Eserlerinde de genelde neresi çıkar? Malabadi Köprüsü. Gençler Diyarbakır, Batman, Mardin, Hasankeyf. Bugün gezmeye giden Hiranur adlı öğrenci Diyarbakır surlarını gezmeye gitmiştir. Eğer Diyarbakır surlarını gezmeye gitmişse sizce Artuklara ait bir eser görmüş müdür? Mesela surları geziyorsa bu surlar Artuklara mı ait? Hayır. Burada düşmeyin işte. Artuklarla ilgili düşebileceğim tek soru tipi gençler surlar. Diyarbakır surları Artuklara ait değil, Bizans'a aittir. Unutmayın. Geliyorum Çaka Beyliği. Çaka Beyliği önemli arkadaşım. Bilmen gerekiyor. Her türlü bilgisini bilmen gerekiyor. Gençler hemen soru olarak birinci beyliklerden soru olarak gelirse şu şekilde gelebilir. Aşağıdaki birinci dönem beyliklerden hangisi denizcidir? Hangisi denizci arkadaşım? Elbette ki Çaka Bey. İzmir ve çevresinde Çaka Bey önderliğinde ne yaptılar? Kuruldular. Kuruluş tarihi 1081. Genç arkadaşım, güzel arkadaşım, yakışıklı arkadaşım, 1081. Bana bugün hangi gün neyin kuruluş tarihi? Türk Deniz Kuvvetleri'nin kuruluş tarihidir. Bugün bile gençler bir denizci askerin üniformasına bakın 1081 yazar. Çünkü bizim ilk Türk denizcimiz, ilk Türk denizci beyliğimiz hangisi? İlk Türk denizci beyliğimiz gençler Çaka Beyliği'dir. İlk denizci Türk beyliğimiz hangisidir? Çaka Beyliği'dir. İlk Türk denizcisi kimdir? O da Çaka Bey'in bizzat ta kendisidir. Gençler denize ilk kez balıklama atlayan, denize ilk kez lodoslama atlayan, deniz görünce hani gideriz ya su gördüğümüz zaman bir su birikintisine bile taş sektiririz değil mi? İşte onu ilk kez yapan, işte suyun yanına gittiğimizde ayaklarımızı suya sokarız değil mi? Bunu ilk kez yapan kimdir? Çaka Beyliği'dir. Unutma Çaka Beyliği. Gençler Peçeneklerle birleşip İstanbul'u kuşatmış adam ya. Peçeneklerle birleşip İstanbul'u kuşatan adamdır Çaka Bey. Bu haliyle önemli midir? Kesinlikle önemli. Peçeneklerle bir olup İstanbul'u kuşattı. Kim? Çaka Bey. Çaka Bey de hakikaten bir özelliği daha var gençler. Kendi kızını Selçuklu Sultanı Kılıç Arslan'a veriyor gençler ve evleniyorlar. Ve Selçuklu Sultanı Kılıç Arslan da ilk iş olarak kayınbabasını öldürmüştür. Yani Çaka Beyliği'ne ne yapmıştır? Son vermiştir. Böylelikle Anadolu Selçuklu Devleti'nin donanmasının temelini oluşturan beylik hangisi olmuştur? Çaka Bey. Anadolu Selçuklu Devleti'nin donanmasının temelini oluşturan beylik hangisi? Çaka Beyliği. Bu yüzdendir ki tüm beylikler Haçlılarla mücadele etmişken Çaka Bey mücadele etmemiştir. Parantez içinde neden etmemiş? Çünkü Kılıç Arslan direkt adamı öldürmüş ve bunları kendisine bağlamıştır. Unutmayın diyorum de devam ediyorum. Bir sonraki beyliğim hangisi? Danışmentliler. Gençler Kurulduğu yer Sivas, Tokat, Amasya, Malatya, Kayseri. Sivas, Tokat, Amasya, Malatya, Kayseri civarına ne oldular? Hüküm sürdüler. Bizanslarla, Haçlarla mücadele ettiler. Bu diğer beyliklerle de beraber ortak özellikler. Gençler hepsini yazmadım. Mesela <clears throat> Danışmentler de, Artuklar da Anadolu'yu imar bayındır hale getirmiş mi? Evet. Bir önceki tahtamızda bunu zaten göstermiştik. Danışmentler diyorum. Sivas, Tokat, Amasya, Malatya, Kayseri. Bizans Haç'la mücadele ettiler Bizans Haçlarla. İşte bana soru olarak gelirse Yağıbasan medreseleri gelir. Yağıbasan medreselerini özellikle Tokat Niksar'da yaptılar. Anadolu'daki ilk medreselerdir. Unutmayınız. Anadolu'daki ilk medreseler hangileri? Yağıbasan, Tokat, Niksar. Zamanınız olursa mutlaka uğrayın arkadaşlar. Uğrayın, gezin. Hakikaten gezmek güzeldir gençler. Gezin. Sonra birinci dönem Türk beylikleri arasında en büyük ve en güçlü olan beyliktir. Birinci dönem Türk beylikleri arasında en güçlü olan beylik hangisidir? Danışmentler gençler. Birinci dönem Türk beylikleri içerisinde en büyük ve en güçlü olan beylik hangisi? Danışmentler. Güçlü olurlarsa Anadolu Selçuklu Devleti'ni en çok uğraştıran beylik de olmazlar mı? Olurlar. Unutma, Anadolu Selçuklu'yu en çok uğraştıran beylik hangisi? Danışmentliler. Anadolu Selçuklu'yu en çok uğraştıran beylik hangisi? Danışmentler. Osmanlı'yı peki en çok kim uğraştırıyordu? Oraya da geleceğiz gençler. Oraya da geleceğiz ama şimdiden ben size söyleyeyim. Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran beylik de Karamanoğlu'ydu gençler. Osmanlı'yı en çok uğraştıran Karamanoğlu, Anadolu Selçuklu'yu en çok uğraştıran Danışmentliler oldu. Önemli bir özellik, biraz detay. Kendi adına para bastıran ilk Anadolu beyliği. Anadolu'da kendi adına para bastıran ilk Türk beyliği hangisi? Danışmentliler. Uyuma, Danışmentliler. Önemli bir şey söyledik. Anadolu'da kendi adına para bastıran ilk beylik hangisiymiş? Danışmentliler diyoruz. Devam ediyoruz. Danışmentname adında bir kitaplar var. Danışment Ahmet yazmıştı galiba gençler. Yanılmıyorsam. Gençler, mimari eser olarak en çok karşıma çıkabilecek olan Yağıbasan medreseleri ve Melik Gazi Kumbeti. Melik Gazi çok çıkmaz ama senin karşına en çok çıkacak olan hangisi? Yağıbasan medreseleri kime aitmiş? Danışmentlilere aitmiş. Mengücekler bir sonraki beyliğim. Erzincan, Kemah, Divriği. Erzincan, Kemah, Divriği. Özellikle Divriği.
Gençler, Divriği gördüğün yerde yapıştır. Hiç korkma, hiç acıma. %100 doğru. Mengücek eşittir Divriği. Mesela Divriği Ulu Cami kime aitmiş? Mengücekler. Mesela Divriği Külliyesi kime aitmiş? Mengücekler. Mesela Divriği Darüşşifası kime aitmiş gençler? Mengücek. Mesela Divriği Hamamı. Öyle bir şey yok da Divriği olduğu için ne demem lazım? Ne demem lazım? Mengücek. Anlaştık mı? Mesela Divriği Piyazası kime ait? Kime ait gençler? Divriği var. Kime ait? Mengücekler gençler. Unutmuyorsun. Tabi Turan Melek Darüşşifası'nı da unutmayın. O da Mengüceklere ait ama çok çıkmıyor. Genelde Divriği gördüğün her yerde yapıştır. Erzincan, Kemah, Divriği civarında kuruldular. Divriği Ulu Cami, Divriği Cami, Divriği Külliyesi, Divriği Darüşşifası kime aittir? Mengücekler. Gençler, Divriği Cami UNESCO Kültür Mirası listesine ne yapmıştır? Eklenmiştir diyoruz. Ve bu birinci dönem beyliklerimizi ne yapıyoruz? Müsaadenizle bitiriyoruz. Ne demiştik kısaltması için gençler? Saçdım. Saçdım. Saltuk, Artuk, Çaka, Danışment ve Mengücek. Saltuklar Anadolu'dan kurulan ilk Türk beyliğiydi. Ondan sonra Üç Kumbetler, Mama Hatun Türbesi, Tepsi Minare kime aitti? Saltuklara. Artuklar Cezeri, El Cezeri Sibernetik'in kurucusu. Özellikle Batman, Mardin, Hasankeyf, Diyarbakır civarında ne yapmışlardı? Kurulmuşlardı. Unutmamam gerekiyordu bu bilgileri. Çaka ilk Türk denizcisi, Türkiye Selçuklu Devleti'nin donanmasının temelini oluşturmuşlardı. İzmir çevresinde kurulmuşlardı. Türk Deniz Kuvvetleri'nin kuruluşunu temsil ediyorlardı. 1081. Danışmentler Sivas, Tokat, Amasya, Malatya, Kayseri civarında kurulmuşlardı. Özellikle Yağıbasan medreselerini unutmamam lazım. Birinci dönem beyliklerinin en güçlüsüydü gençler. Bunu da söyledik. Sonra dedik ki Anadolu Selçuklu Devleti'ne en çok uğraştıran beylikti bunlar. Bunları söyledik. Mengücekler dedik. Erzincan, Kemah, Divriği. Divriği eşittir Mengücekler. Divriği hava yollarını görsen de cevap nedir? Mengüceklerdir gençler. Divriği çiğ köftesini görsen de yine cevap nedir? Mengüceklerdir. Unutmuyorsun. Türkiye tarihi neyle başlıyordu? Neyle başlıyordu? Malazgirt Savaşı ile başlıyordu. Malazgirt Savaşı'nda Alparslan komutanlarına ne demişti gençler? Demişti ki buyurun Anadolu, buyurun yurt. Fethedilen yer fethedenin malıdır demişti değil mi arkadaşlar? Bunları Konuşmuştuk. Anadolu'ya ilk akınlar Sabirler, daha sonra Ulduz döneminde Avrupa Hun Devleti. Bunları tek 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 hepsini ne yapmıştık? Konuşmuştuk. Anadolu'nun kilidi için Pasinler, Anadolu'nun kapısı Malazgirt Savaşı demiştik. Mirya Kefalon Savaşı ise Anadolu'nun tapusu olduğunu söylemiştik. Malazgirt için yurt açan savaş, Mirya Kefalon için yurt tutan savaştı diye konuşmuştuk gençler. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuz zaten Anadolu Selçuklu Devleti olacak. Gençler, haydi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.